Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, iyisiniz inşallah. Ben de iyiyim Allah'ıma şükür. Evet canlarım, ne var ne yok. Hayatınızda neler oluyor? İnşallah iyi şeyler oluyordur. Allah alnımıza iyi şeyler yazmış olsun inşallah. Allah'ım güzel günler bizlere nasip etsin canlarım benim. Her şey çok önemli arkadaşlarım. Her şey mutluluk, huzur, sağlık. Çoluğumuzun, çocuğumuzun sağlığı. Yani her şeyimiz çok önemli canlarım benim. Evet, bunun farkında, siz de farkındasınızdır inşallah. Tabii ki farkındasınız. Allah'ım hayırlı günler nasip etsin. Allah'ım hayırlı yazılar yazmış olsun inşallah canlarım benim. Allah'ım hepinize iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin, sıhhat versin inşallah. Kimseleri dert verip derman aratmasın. Allah'ım hepimize hayırlı insanlarla karşılaşmamızı nasip eylesin, kurban olduğum Allah'ım. Önce sağlık tabii ki de. Evet canlar, ben dolma yapacağım şimdi. Evet canlarım. Azıcık bir yaprağım vardı. Bal yaprağım. Bunu birazcık haşlayacağım. Çok az. Tüpümüzü yaktık. Eski usul. Kaynar suyumu koyuyorum kettle'dan. Şöyle de bağ yapraklarını hemencik koyayım içine. Kaynar su zaten. Bir tık kaynayınca kapatıvereceğim. Canlarım. Makinamda yıkamış bulaşıklarımı. Sıcak. Şöyle kapağını tenceremi elimde yıkadım. Kapağımı makineye koymuştum. Kapattım. Kapağını kapattım canlar. İçimi hazırlayayım şimdi. Evet canlarım. Karanlık mı gözüküyorum bilmiyorum. Ya. Soğanlarımı doğruyorum canlarım. Soğanlarımı doğramakla başladım. Nanelerimi yıkadım. Taze nane. Sağ olsun Funda kızımızın nanesinden nane aldık.
Bol soğanlı arkadaşlarım, kıymasız bir biber ve yaprak dolması yapacağız. İncecik doğruyoruz soğanlarımızı. Biberlerimizi de çıkartalım. Yaprağım yumuşuyor. Canlarım. Soğanımı doğradım canlar. Şimdi biraz sonra şunları da çıkarayım. İnşallah baharat ve pirinç karışımını yapacağız.
Ben ağzı kırın abi. Bir gel bakayım sen buraya.
Döndü bana bak. Dön.
Bu pekmez bize yetmez.
Evet, döndü. Satır.
Efendim.
Döndü satır. Dut pekmezi yapıyor şekersiz.
Evet.
Evet aşkım, bana vereceksin sen.
Düşünmem lazım. Bir şöyle güzel düşüneyim de.
<coughs>
Bu düşünmek gerekiyor.
Tamam. Duyuyorlar bak seni takipçiler. Ne diyecekler bak sana.
Çok zahmetli.
Evet arkadaşlar, işin şakası. Afiyet olsun, yiyin. Tabii ki benden ayrı yiyemez. <clears throat> Evet arkadaşlarım. Bulgur ve pirinç karışık. Biber salçam. Domates salçam var arkadaşlarım içinde. Evet canlarım. Pul biber koyduk. Domates salçası koydum. Biber salçası koyacağım şimdi. Evet, karabiberimi koyuyorum. Biraz acı olmasın. Benim kızım yaşında, hatta kızımdan da küçük ev sahibim var arkadaşlarım, canlarım. İnşallah onu vermeyi düşünüyorum. Acı sevmiyormuş. Şöyle yapraklarını tanelediğimiz, taneledim yani. Taze maydanozlarım var, pardon nanelerim var arkadaşlar. Şöyle incecik elimle doğrayacağım. Evet canlarım, bunları doğrayayım.
Evet canlarım. Nanemi doğradım. Böyle de bir biber salçası katıyorum. Kırmızı biber kattım. Kırmızı biber salçası kattım. Domates salçası kattım. Karabiber, kırmızı pul biber. Dolabım açık kalmış. Ötüyor dolabım. Evet canlarım, maydanoz da doğradım. Bol nane, yeşil nane, bol maydanoz, bol biber, domates salçası, baharatım. Tuzumuzu da attık, yağımı da koydum. Evet canlarım. Şöyle birazcık salçamı sulandırayım. Bir yoğurayım bunu. Ondan sonra başlayacağız sarmaya. Şöyle yoğurayım canlarım. Kıymasız, sade, bol naneli, maydanozlu. Bulgur ve pirinç karışık arkadaşlar. Evet canlarım, içimi yoğurdum. Biberlerimi yıkıyorum. Tek tek içlerini, çekirdek kalmışsa. Şöyle canlarım. Evet, çöpümü de atmamışım ki bunu şimdi gidip toprağa gömeceğim canlarım. Gübre olsun diye. Evet canlarım, dolmalarımı dolduruyorum. Hemen şimdi yiyecek kadar. Gerisini difrize atacağım canlarım. Evet, bu şekilde. Şöyle domatesini de koyayım tencereme. Bu şekilde herkesin bildiği klasik biber dolması canlar işte. Allah'ım herkesin evine rızık nasip etsin. Allah'ım kimseleri rızıksız koymasın canlar. Allah'ım Allah'ım cemi cümlemize, hepimize Allah'ım yardım etsin. Hayatımız çok zorlaştı canlar. Canlar dua edelim. İnşallah Allah'ım ortamımız düzelir inşallah. Ne biçim bir şey değilsen ya.
Ekranı nasıl karardı arkadaşlar? Bir anda ekranı karardı. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet canlar, böyle. Bir de yaprağımı deneyeyim. Bakın nasıl olmuş yaprağım. Sıcak suda bir tık, kaynar suda beklettim yani. Evet canlarım, bu şey yaprak sarmamızı da bu şekilde saracağız. Evet, karışık biber dolması. Biber bağ yaprağı dolması karışık. Ekranım neden kapanıyor? Anlamadım. Evet canlar, bağ yaprağını haşlamaya gerek olmadığını öğrendim bu vesileyle. Hem ekşisi gitmemiş oluyor hem de canlar sıcak suda kaynar su üzerine dökünce kapağını kapatın tencerenin, orada yumuşuyor canlarım. Evet canlar, böyle yaprak dolmamız ve biber dolmamız. Bunları bu şekilde arkadaşlar ben hazırlayacağım. İnşallah nar ekşisi, salça, yine nar ekşisi, salça, birazcık şeker, zeytinyağı, sıvı yağ ile karışık. Evet canlar, koyacağım ocağa, inşallah afiyetle yiyeceğiz canlarım benim. Evet canlarım, değerli arkadaşlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah hayırlı iyi günlerde buluşmak, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.